Köprü Davası. 1565'te Fransa'nın Lavar kasabasındaki bir köprü çöktü ve birkaç kişinin ölümüne neden oldu. Yerel yetkililer bu çöküşü kötü inşaat ya da bakımsızlıktan ziyade köprünün kendisinin bir hatası olarak gördü. Bu yüzden resmi bir yargı sürecinde köprünün neden olduğu ölümlerden bizzat köprünün kendisi sorumlu tutuldu. Felaketi anlatmaları için tanıklar çağrıldı ve köprünün suçlu olup olmadığına dair tartışmalar yapıldı. Dava köprünün mahkum edilmesiyle sonuçlandı ve ceza olarak yerel yetkililer köprünün yıkılmasına ve yerine daha güçlü bir köprü yapılmasına karar verdi. Kayıp pantolon davası. 2005 yılında Washington DC'den bir adam kaybolan bir pantolon yüzünden bir kuru temizlemeciyi 54 milyon dolara dava etti. Adam pantolonunu kuru temizlemeye bırakmıştı ve geri geldiğinde pantolon ortada yoktu. Bunun üzerine işletmenin politika ihlali yaptığı ve kendisine duygusal sıkıntı yaşattığı gerekçesiyle dava açtı. Pantolonunu kaybetmenin kendisine büyük rahatsızlık ve acı verdiğini öne sürerek inanılmaz derecede yüksek bir tazminat talep etti. Dava kısa sürede kamuoyunun dikkatini çekti. Özellikle de adamın istediği astronomik miktar medya tarafından geniş şekilde işlendi. Sonunda mahkeme davayı reddetti ve adam aşırı ve çocukça talepleri yüzünden kamuoyunda alay konusu oldu. Horoz davası. Avrupa'da hayvanların suç işledikleri gerekçesiyle yargılanmaları çok da nadir görülen bir şey değildi. Bunun en komik örneklerinden biri 1474'te İsviçre'nin Basel şehrinde yaşandı. Bir horoz yumurta bıraktığı gerekçesiyle büyücülükle suçlandı. Çünkü horozların yumurta bırakması imkansız olduğundan bu durum doğaüstü bir işaret olarak görülüyordu. Horoz mahkemeye çıkarıldı ve büyücülükten suçlu bulunarak idama mahkum edildi. McDonald's davası. Amerika'da 56 yaşındaki bir adam kendisini şişman yaptığı gerekçesiyle McDonald's fast food zincirine dava açtı. Adam, McDonald's yiyeceklerini düzenli olarak yemenin obezitesine katkıda bulunduğunu ve kalp hastalığı ile diyabet gibi sağlık sorunlarına yol açtığını iddia etti. Dava, McDonald's'ın yiyeceklerinin sağlık riskleri hakkında yeterince uyarı vermediği gerekçesiyle açıldı. Avukatları ayrıca McDonald's yiyeceklerinin bağımlılık yapıcı olduğunu ve insanların sık sık tüketmesini teşvik edecek şekilde pazarlanmış olduğunu savundu. Sonuçta dava reddedildi. Hakim McDonald's'ın adamın obezitesinden yasal olarak sorumlu tutulamayacağına karar verdi. Hava sunucusu davası. 2009 yılında bir İsrailli kadın, İsrail'in Channel 2 televizyon kanalında görevli bir hava sunucusuna dava açtı. Hava sunucusu hava durumunu yanlış tahmin etmişti. Kadın, sunucunun açık ve güzel bir hava olacağını bildirdiğini ancak o gün yağmur yağdığını iddia etti. Bu yanlış tahmin nedeniyle kadın havaya uygun olmayan giysilerle giyinmiş ve grip olarak hasta olmuştu. Hava raporundaki hatadan dolayı bir hafta işe gidemediğini ve ilaç masrafları yapmak zorunda kaldığını belirterek kayıp ücretleri ve tedavi masraflarını karşılamak için televizyon kanalına 1000 dolar tazminat davası açtı. Şaşırtıcı bir şekilde mahkeme kadının lehine karar vererek TV kanalını talep ettiği miktarı ödemeye mahkum etti. Katil balina davası.
Olay, SeaWorld'de bir adamın kapalı saatlerde parka gizlice girerek bir katil balina ile yüzme hayalini gerçekleştirmeye çalışması sırasında gerçekleşti. Park boş olduğunda adam orca tankına girdi ve balina tarafından anında öldürüldü. Adamın ebeveynleri SeaWorld'e dava açtı. Şirketin katil balinaların potansiyel tehlikeleri konusunda halka yeterli uyarı yapmadığını ve onları halkla güvenli etkileşim için dost canlısı hayvanlar olarak tanıttığını iddia ettiler. Ancak adam parkın kapalı saatlerinde gizlice girdiği için mahkeme davayı reddetti ve SeaWorld'ün olaydan sorumlu olmadığını karara bağladı. Korku Evi Davası. 2012'de Florida'daki Universal Studios'un Haunted House of Horrors adlı korku evi deneyimini ziyaret eden bir kadın, kurt adam kostümü giymiş bir aktör tarafından kovalandı. Panik içinde yere düşmesine rağmen herhangi bir fiziksel yara almadı. Buna rağmen kadın yaşadığı deneyimin kendisine psikolojik travma yarattığını iddia ederek aktöre ve mekanla ilgili herkese dava açtı. Mahkeme davayı reddetti. Çünkü ziyaretçilerini korkutmak için tasarlanmış bir korku evinde psikolojik travma yaşamanın beklenebilir olduğuna hükmetti. Michael Jordan davası. 2002 yılında Oregon'dan bir adam Michael Jordan ve Nike'a karşı kişisel zarar davası açtı. Adam, Jordan'a benzediği için sürekli onunla karıştırıldığını ve bunun kendisine ciddi duygusal sıkıntı verdiğini iddia etti. Mahkeme davayı reddetti çünkü bu durumun kendisine herhangi bir gerçek zarar verdiğini kanıtlayamadı ve Jordan ile aralarındaki benzerlik de oldukça düşük bulundu. Yaş davası. 2018'de Hollanda'dan 69 yaşında bir adam yaşını yasal olarak 49'a düşürmek için dava açtı. Adam gerçek yaşının iş bulma şansını ve Tinder'daki başarısını olumsuz etkilediğini, bu yüzden ayrımcılığa uğradığını savundu. Yasal olarak yaşını değiştirmesinin yaşa dayalı ön yargılardan kaçmasına imkan tanıyacağını iddia etti. Mahkeme davayı reddetti çünkü oy kullanma, emeklilik ve yasal sözleşmeler gibi konular yaşa bağlıydı. Bir kişinin istediği zaman yaşını değiştirmesine izin verilmesinin ciddi yasal sonuçlar doğuracağına hükmedildi. Kötü randevu davası. Teksas'ın Austin şehrinden 37 yaşındaki bir adam çıktığı bir kadına dava açtı. Adam, kadının sinema sırasında sergilediği davranışların o kadar rahatsız edici olduğunu iddia etti ki deneyimini mahvetmişti. Adamın iddiasına göre kadın Guardians of the Galaxy Vol. 2 filmini izlerken tüm zamanını telefonda mesajlaşarak geçirmiş, filmi izlememişti. Bu davranış hem sinema salonunun kurallarını ihlal etmiş hem de adamın filmi keyifle izleme şansını ciddi biçimde bozmuştu. Adam kadının kendisine verdiği rahatsızlık için bilet fiyatı olan 17,31 doları tazminat olarak ödemesini talep etti. Şaşırtıcı bir şekilde kadın adamın iddialarını kabul etti ve bu uzlaşmayı kabul ederek parayı ödedi. Sandviç davası. 2013 yılında Amerikalı bir genç Subway'den aldığı footlong sandviçin yalnızca 11 inç olduğunu fark etti. Reklamda belirtilen 12 inç değildi. Bu önemsiz gibi görünen fark bir toplu dava açılmasına yol açtı. Genç, Subway'in müşterileri yanıltarak reklamda belirtilen uzunlukta sandviç sunmadığını iddia etti. Dava büyük ilgi gördü ve Subway 2016'da davayı çözmeyi kabul etti. Uzlaşma kapsamında Subway, Bundan sonra sandviçlerinin sürekli olarak 12 inç uzunluğunda olmasını sağlamayı taahhüt etti. Ceset Davası. 897 yılında Papa Stephen birkaç aydır ölü olan selefi Papa Formosus'un cesedinin mezarından çıkarılmasını ve bir mahkeme davasına katılmasını emretti. Formosus'un cesedi papalık cübbeleriyle giydirildi, bir taht üzerinde dikleştirildi ve St. John Lerin Bazilikası'nda resmi bir yargılamaya tabi tutuldu. Formosus'a yöneltilen suçlamalar esas olarak siyasi nitelikteydi. Kendisi başka bir diyoseye geçerken aynı zamanda piskoposluk yaptığı ve İtalya İmparatoru Lambert'e karşı komplo kurduğu gerekçesiyle kilise yasalarını ihlal etmekle suçlandı. Dava Formosus canlıymış gibi yürütüldü. Ölü Papa adına konuşması için bir diyakon görevlendirildi. Hiç kimseyi şaşırtmayacak şekilde mahkeme onu suçlu buldu. Papa 6. Stephen, Formosus'un papalık işlemlerinin geçersiz sayılmasını, cesedinin giysilerinin çıkarılmasını, sağ elindeki 3 kutsama parmağının kesilmesini ve cesedinin Tiber Nehri'ne atılmasını emretti. Kaçırma davası. Eylül 2009'da cinayet suçundan aranan Jesse Dick, Kansas'ta bir çiftin evine girerek onları rehin aldı ve polisten kaçmasına yardım etmelerini talep etti. Ancak bir süre sonra Dick uyuyakaldı ve çift kaçmayı başararak polisi uyardı. Bu olayın ardından Dick birkaç gün içinde yakalandı. Çift, yaşadıkları travmatik deneyim nedeniyle Dick'e karşı 75 bin dolar tazminat talebiyle dava açtı. Dick'in yanıtı beklenmedikti. Çifte karşı sözleşme ihlali gerekçesiyle karşı dava açtı. İddiaya göre çift polislerden saklaması için kendisiyle yasal olarak bağlayıcı bir sözlü anlaşma yapmıştı ve bu anlaşmanın karşılığında bir fayda veya anlayış sağlanmıştı. Yani Dick, çiftin kaçarak verdikleri sözü bozduğunu savundu. Mahkeme Dick'in iddiasını reddetti ve karşı dava düşürüldü. Çiftin açtığı orijinal dava ise devam etti. Mahkum davası. Virginia'da bir mahkum sarhoş olarak dini inançlarını ihlal ettiğini iddia ederek kendisine dava açmaya çalıştı. İçki içmenin kişisel haklarının ihlali olduğunu düşündüğü için kendisinden 5 milyon dolar tazminat talep etti. Ancak mahkum hapiste olduğundan kendisine ödeme yapacak gelir elde edemiyordu. Bu nedenle Virginia eyaletinin kendisi adına bu 5 milyon doları ödemesini istedi. Mahkumun argümanı eyaletin koruması altında olması nedeniyle mali olarak sorumlu oldukları yönündeydi. Mahkeme davayı saçma bularak reddetti. İşte tarihte yaşanmış en tuhaf ve ilginç davalardan bazıları. Hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bir sonraki çılgın dava hikayelerini kaçırmazsınız.